Merhaba İremcim.
Merhabadan tekrar.
Dün çok güzel bir makyaj yaptın ve çok güzel puanlar aldın.
Çok teşekkür ederim, evet.
Tebrik ederim. Gayet iyi uyguladın ve kullandığın ürünleri de çok doğru seçtin bence.
Çok teşekkür ederim. Bunu sizden duymak gerçekten en güzeli yani.
Ay, teşekkür ederim. Dün kullandığın ürünlerle ilgili biraz konuşalım istersen.
Tabii ki.
Neler kullandın?
Dün ben özellikle şimdi ağır da bir makyaj yapacağım için bu gözenekleri bir sileyim dedim önce.
Hı hı.
O yüzden özellikle T bölgemde ben Minimize It'i kullandım kesinlikle.
Hı hı.
Ama dış taraflara dedim o kadar gözenek yok. Birazcık Start It'le devam ettim ki buralar o kadar da ağır olmasın.
Hı hı.
Çünkü asıl T bölgesine birebir yani.
Minimize It'i ben Eylül ayında keşfettim ve gerçekten inanılmaz bir baz. Sen de dün kullandın zaten, cildinde hissettin yapısını.
Evet. Kesinlikle. Yumuşacık bir yapısı var zaten ve direkt pürüzsüz bir şekilde uygulanabiliyor fondöten üstüne.
Ve üzerine kullandığın fondötenin de duruşunu değiştirdi. Fark ettin mi?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle yani. O bir kere daha böyle yumuşak ve ciltle, hani cilt onu emiyor böyle ve hani fondöten cildinizmiş gibi duruyor artık o bazı, kesinlikle aynen.
Cilt de birleşiyor.
Evet, aynen öyle.
İkisi çok güzel match oldu yani. Dün dudağın çok güzel gözüküyordu. Uyguladığın ürünler hangisiydi? Çok dikkatimi çekti.
Ben dün, ay çok teşekkür ediyorum. Ben dün Crush It'le başladım. Çünkü bu zaten benim de favorim yani. Bunu da çalabilirim sonrasında buradan <laughs> çıkarken. Özellikle bu rengi. Çünkü e, ten rengim bir tık daha koyu kalıyor genel markalara göre ve ten rengim, her yerim koyu şu an benim ve çok zor oluyor.
Dudak rengin biraz daha koyu, değil mi? On...
Benim güzel bir nude, böyle pembemsi bir nude bulmam aşırı zor oluyor. Çünkü ya çok cırt duruyor ya çok soluk, hani böyle soğuk duruyor, beni öldürüyor.
Hı hı. Tam istediğin gibi bir renk elde edemiyorsun yani.
Evet ama bu, ben her gün kullanıyorum zaten bunu kesinlikle.
Hı hı.
Buraya gelirken de getirdim yanımda yani. Ve yedeklemeyi de düşünüyorum artık.
Bunu uygulayıp dudağını biraz daha nötrledin.
Hı hı.
Sonra üzerine de hangi ürünü kullanmıştın?
Aynen öyle. Üzerine de Zipit'lerden kullandım.
Zipit'lerden kullandın.
İki rengini kullandım. Ombre efekti yaptım.
Süper. Hı hı. Ben de yapısını çok sevdim. Ve renk pigmenti çok iyi.
Evet, o ben o kadar şok oldum ki görünce. Hani ben alayım bir deneyeyim. Bir baktım bitti yani, bir kere sürüyorsun bitiyor ve yu- çok yumuşak.
Evet, tekrarlamana gerek kalmıyor ve yaklaşık dört beş saat dudağında kalıyor.
Asla ağır, evet, ağır da hissettirmiyor kesinlikle. Tam günlük mükemmel bir ruj yani.
Evet, yani fazlalık hissetmiyorsun dudağında.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani ruj sürmüş de işte e, kalmış bir görüntü de olmuyor.
Hiç, hiç,
Topaklanmıyor, çizgi arasına girmiyor.
hiç, hiç, hiç. Evet, hiç.
Bence de çok iyi.
Sürdüğün gibi kalıyor yani.
Dudak kalemi olarak da Print It kullandın.
Hı hı.
Bu da çok güzel olmuştu sana.
O da çok yumuşak, akıyor, gidiyor böyle.
Çünkü dudak rengine de bayağı uyumlu bir renk seçtin.
Evet.
Rengi gerçekten çok iyi. Yani günlük hayatta da benim çok tercih ettiğim renklerden biri bu özellikle.
Özel, o tarz böyle hani kendi dudağıma yakın olsun.
Karamel rengini kullanıyorum ben de.
Hani büyütürken <laughs> özellikle rahatça büyüteyim, içini rahatça doldurayım.
Hı hı.
Hani o bir e, guideline olarak, bir yol gösterici olarak birebir yani o konuda.
<laughs> Çok iyi. Onun dışında bir de benim çok sevdiğim bir ürün daha var.
Evet.
Line It. Ekstra siyah ve waterproof bir ürün bu. Gerçekten çıkmıyor. Yani normalde e, waterproof diye satılan ürünler Çok kolay çıkıyor ve akıyor, dağılıyor ama bu ürün hem fiyat olarak inanılmaz uygun hem de gerçekten çok kaliteli.
Hop böyle bütün yüze.
Yani rengini ben çok sevdim ee, ve ekstra siyah olması da tabii ki artı bir avantaj.
Ve sürüp bit bu kadar. Hiç üstünden geçmeye bile gerek yok yani.
Şöyle ben tekrar bir bakmak istiyorum yüzüne.
Evet, kesinlikle.
Bakar mısın rengine?
Gece siyahı yani.
Ekstra siyah yani.
Evet.
Bunu far olarak da kullanabiliyorlar bu arada. Yani ben o şekilde de kullanıyorum.
Kesinlikle evet. Dün
E, eyeliner olarak da kullanabiliyorum. Sürüp fırçayla dağıttığımda far gibi bir görüntü oluyor. Ya da işte biraz ince çektiğimde eyeliner gibi kullanabiliyorum. Zaten rengi inanılmaz etkili olduğu için makyajın görüntüsünü değiştiriyor.
kesinlikle. Evet, dün ben o karanlık tarafta diyeyim artık ikizler makyajında.
<laughs>
Ee, o tarafta ben o kirpik diplerimi daha da belli etmek ve o buğu havasını vermek için ben de onu kullanıp dağıttım yani. Ve çok güzel oldu.
Süper. Ve gelelim Fake It maskaraya. Bu da benim favorim oldu. İnanılmaz bir maskara.
Evet, ben, ben yaklaşık dört beş aydır kullanıyorum ve şu zamana kullandığım en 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 iyi maskara ve asla abartmıyorum. Çünkü ben çok zor buluyorum iyi maskarayı.
Hı hı.
Uzatıyor, iki kat uygula, dolduruyor. Hani ne istiyorsan veriyor yani o maskara bana.
Böyle değişik bir fırça ucu var.
Evet, fırça aslında hiç böyle hani şey gibi değil.
Aslında çok böyle dolgunluk vermiyormuş gibi gözüken bir fırçası var ama inanılmaz volüm veriyor gerçekten ve uzatıyor da.
Kesinlikle. Evet, o fırça uzatıyor, formülde tabii ki.
Bir deneyebilir miyim senin kirpiklerinde bunu tekrar? Dün sürmüştün gerçi, çok iyiydi. Aslında gözlerin e, bunu sürdükten sonra ekstra ortaya çıktı. Sen de fark etmişsindir.
Evet, herkes takma kirpik ararken ben hiç aramadım bile yani.
Aşağıya bakalım. Kapalı kalabilir. Yani tek seferde, normalde birkaç kat uygulamak gerekiyor maskarayı. Ben hiçbir zaman tek seferde tatmin olmuyorum.
Evet.
Ama bu maskara gerçekten bayağı başarılı. Çok iyi gözüküyor.
Ben kesinlikle yani. Yanımda geldim zaten <laughs> bununla buraya da.
Evet, ben tek tarafın kalsın böyle, diğer tarafı sonra <laughs> tamamlarsın.
Bu taraf böyle birazcık daha.
İkisi arasındaki fark bayağı yani etkili şu anda. Sol.
Evet. Ya ben diyorum hani ben uzun zamandır kullanıyorum ve çok zor buluyorum. O hem bu cat eye şeyini verebilecek, havasını verebilecek, aynı zamanda uzatacak, dolduracak.
Hı hı.
Kolay değil yani ve tek kat direkt simsiyah çok güzel.
Ya ürünlerin hem içerikleri çok iyi. Görüntü olarak, görüntü olarak beni çok tatmin ediyor ürünler.
Hem fiyatı çok iyi.
Çünkü gerçekten performansları çok iyi. Atıyorum bu böyle bir siyahlıkta bu fiyata bir ürün bence yok.
Evet. Bulamazsın.
Ve çıkmayan. Yani bunlar hep avantaj.
Kesinlikle evet.
Ve e, ürün seçeneği çok fazla. Yani aradığım birçok şeyi bulabiliyorum.
Evet, her ihtiyaca uygun. Hepsinden mutlaka düşünülmüş, oraya koyulmuş.
Aynen.
Kim ne ararsa mutlaka var yani orada.
Evet evet kesinlikle.
Dün ben bir de bunu kullandım. Bunu ben vücudumda kullandım.
Of. Onu ben ilk kez geçen hafta denedim. Çok beğendim. Likit yapıda highlighter.
Evet.
İnanılmaz. Radiant It'ti ismi.
Evet.
Evet.
Dün benim üstüm açık diye dedim ki birazcık bronzluğu buraya getireyim.
Bunun da yapısına tekrar bakacağım.
Omuzlarıma, köprücük kemiklerime.
Yani tek başına da kullanılabilen bir ürün bu.
Tabii ki.
Fondötenle de karıştırılıp uygulanabiliyor. Çok güzel bir parlaklık veriyor.
Fondöten altına da.
Islak bir yapısı var. Şöyle bakacağım tekrar ürünün yapısına.
Ben de istiyorum kesinlikle.
Senin elinde bakabilir miyim? Benim elim biraz <laughs> palet gibi oldu şu anda.
Tabii ki. Boya bakar mısınız ama şu an bile?
O kadar böyle hani bu yaz havası ki böyle o ıslaklığı, nemliliği.
Yani çok güzel bir parlaklık veriyor. Bir kere kendi cildinin e, gerçek ışıltısını ortaya çıkartıyor.
Evet. O doğallığı çıkartıyor. Aynen öyle.
Yani biraz böyle inci ışıltısı gibi.
Evet.
Çok güzel bir rengi var. Yani şeffaf zaten de renk yok ama e, o verdiği highlight aynen efekti çok iyi.
O ışıltı, evet, kesinlikle çok güzel. O yüzden ben omuzlarımda kullandım. Bir bronz rengini kullandım ben.
Omuzlarda, işte çıkık olan bölgelerde, elmacık kemiğinin üzerinde ya da işte e, şöyle burun üzerinde hafif, kaş altında ya da işte evet dediğin gibi.
Evet. İşte ben oturup izliyorum sonra bunu böyle. Bunun parlamasını oturup izliyorum bir saat artık sonra.
Yapısı çok güzel, ciltle çok güzel birleşiyor.
Evet, kesinlikle çok güzel. Ah, bunu kullanamadım ben dün. Heyecandan o arada kaynadı gitti.
Neden?
Çok üzüldüm zaten sonra. Çünkü o renkler o kadar güzel ki. Hele bu, bak ben tutamıyorum işte kendimi.
Ya bu palette, e, Shine It palette böyle üçlü highlighterlar var ama bence e, açık olan rengi ben highlighter olarak kullanıp diğer renkleri allık olarak kullanıyorum.
Şuna... Evet, bu birazcık belki e, blush topper tarzı.
Biraz daha renkli olduğu için evet, e, şu bronz olanı bronzer olarak kullanıyorum.
Ben hepsini swatchlamak istiyorum şu an.
Evet evet bak yapılarına ben baktım, inceledim.
O kadar yumuşak ki hani direkt kayıyor zaten direkt ve böyle bir şey olamaz yani.
Çok güzel. Yani rengini direkt belli ediyor uyguladığında.
Hani ben şu an zaten söylemeye bile gerek yok.
Ekstra birkaç kat.
Hani şu an o parlaklığını söylemeye bile gerek yok bence artık.
Evet, çok çok iyi gözüküyor.
İşte oturup izle sonra bunu böyle. O çok içimde kaldı.
Yapıları çok iyi.
Bugün kullanacağım onu. Kesinlikle affetmeyeceğim. Bugün bugün kullanacağım.
<laughs> Kullan mutlaka.
Kaptırdım, kızlara kaptırdım dün onu. Çok üzüldüm ona.
Ben bir de şu paleti çok sevdim. Catch It. İnanılmaz.
Yaz paleti, tamamen yaz paleti.
Bence ben bunu yaz kış kullanabilirim. Öyle bir palet yani.
O tatlar, o tonlar.
Çünkü e, hem ışıltılı farlar var içerisinde hem mat olan farlar var. Yani tek başına aslında e, birçok farı tek bir palette birleştirmişler ve ben bunu çantamda e, çok rahatlıkla birçok kişiye makyaj yapmak için götürebilirim.
Evet. Kesinlikle. Ben o sarıyı da swatchlamak istiyorum.
Ve rengini de çok iyi belli ediyor. Şöyle bir bak elinin üzerinde. Ben şu rengi çok sevdim.
Siz de bir bakın elimin üzerinde.
Hafif
Yani şimdi
kızıllık olan bir renk. Bak bunu çok sevdim ben. Bu ton çok çok güzel.
bu da tam böyle şey, göz pınarı patlatmak için mükemmel yani.
Kullanılabilir tabii, evet. Palet de benim favori ürünlerimden bu arada. En son Finish Powder kullandın. Finish It Powder.
Evet. Evet, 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 evet. Bu benim en sevdiğim.
Transparan bir pudra.
Aynen öyle ve en sevdiğim özelliği de o zaten.
Hı hı.
Çünkü yine ten rengimden dolayı.
Ve çok iyi sabitledi.
Evet ve hani böyle kurutmadan hani o matlıkla o parlaklık arasındaki dengeyi o kadar güzel koruyor ki yani böyle cilt böyle pürüzsüzleşiyor ama asla hani böyle işte kupkuru mat böyle şey gibi durmuyor.
Yani hı hı. Bir görüntü vermiyor.
Evet, yağlı göster.
Daha satenimsi bir görüntü.
Aynen öyle, direkt satenimsi gösteriyor. Yani ben o yüzden çok seviyorum bunu.
Ve göz çevresine de uyguladın. Çok güzel oldu. Yani yüz ve göz çevresi dahil uygulanabilen bir ürün.
Evet. Çok, ben çok beğeniyorum yani. Ve pudradan çok uzaklaşmıştım ben.
Evet.
İşte bu e, Katı katı pütür pütür göstermesinden dolayı, rengi tutmamasından dolayı ne pütür pütür ne renginde bir sıkıntı var.
Hı hı.
Transparanlığı özellikle kesinlikle aynen.
Süper. Ve makyajın kalıcılığını arttırıyor.
Evet.
Harika.
Ben bayılıyorum buna. Bunu da alabilirim belki. <laughs>
<laughs> Çok doğru ürünler kullandığın için benden yüksek puan aldın.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim tekrar seni.
Ben tekrardan çok teşekkür ederim.
Umarım bugün de aynı performansı sergilersin.
Ay umarım. Vallahi umarım. Göreceğiz bakalım artık.
Sen de biliyorsun ki Beaulis'in ürünleri bunlarla sınırlı değil. O kadar çok ürünü var ki diğer bölümlerde de bu ürünleri görmeye devam edeceğiz ve ürünlerle ilgili tüyolar e, vermeye devam edeceğim ben.
Yani. Bize ufak yardımlar belki.
Evet. O zaman e, yarışmacılardan biri olarak ve yeni influencer adayı olarak kapanışı sen yapabilirsin.
Influencer. Ben yapayım. O onuru bana mı verdiniz?
Hadi yap.
O zaman tabii ki Gratis'in kanalına abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Bir sonraki videolarda görüşürüz belki.
Görüşürüz.